Kırat Kamil almış da yol mu dayanır? Nazlı yar uykudan uyuyor, uyanır. Benim döndüm de gelin olmuş gidiyor, gidiyor. Aman Allah buna can mı dayanır? Döndüm oy oy kurbanım.
Tamam, güreşler güreşler. Çok şükür elhamdülillah. Serdar abi var mı?
Adım kaldı dilimde yare Halephanede Yemin alayım da.
Evet. Şu anda kostümümüzü giymedik ama Konya'dayız. Şu anda Hikmet Baranov'un İmparator isimli, Kara Trenin Tayı İmparator isimli yol bitirenle beraberiz. Şimdi hayalimdi. Nasip de oldu, geldik. Dün de güzel çekimler yaptık burada. Çumra'daki yerde yaptık. Oradaki atlar dün bayağı yorulduğundan dolayı çekimi ikinci bölümünü burada yapmak istiyorduk. Birazdan da bu İmparator'a bineceğiz. İnce yürüyüş dediğimiz, yani her atın yapmadığı rahvan yürüyüşün en iyi örneklerinden bir tanesi de bu İmparator. Şu anda damızlık olarak da kullanıyorlar bunu, İmparator'u. Yani bizim aradığımız denk yürüyüşün tatlı ahestesini gösteriyor bu İmparator. Ondan dolayı da Allah izin verirse bizzat ben de ehil aldım, izin aldım. Ben de dokunacağım. Şu anda Konya'dayız. Burası ne? Meram değil, değil mi? Karaaslan. Karaaslan'dayız. Hikmet Baranov'un Yağız İmparator'dayız. Bir de Elmas var orada bağlı. Elmas Güre, Kır. Onunla beraber güzel bir yürüyüş olacak. O tırstan alıyor rahvanı. O da ayrı bir, hepsi ayrı bir dal. Bu da eşkinden gidiyor. Şu anda da Konya'da bu rahvan çizgisini en iyi şekilde icrasıyla burada yapacağız. Tamam. Teşekkür ederiz.
Atın olan el atına biner mi aman? Yiğit olan ikrarında döner mi de aman?
Şu anda bu bizim özellikle araştırmasını yaptığım tarihten Abdülhamid Han öncesi başlayıp 1900'lü yıllar sonrasına dayanan yolbitiren atlar. Şu anda elimde Türkiye'de bulunan en iyi yolbitiren yürüyüşüyle, şekliyle özel gen taşıyan imparatorun yanındayız şu anda. Şimdi Yağız at şahlandı mı durak istemez derler. Biz bu rahvan, özellikle rahvan çekimleri için Konya'ya geldik. O atlar üstüne bindiğinde bir ejderha olur. Yularından tuttuğunuzda sizi ezmeyen en iyi bir dosttur. Bu rahvan atlar Osmanlı'nın simgesi, atçılık simgesi. Denk adım atışıyla, ahestesiyle Osmanlı Türklerinin kullandığı rahvan temasını vurguluyor. Şu anda da bu imparatorla biz bunu gerçekleştireceğiz denk adımla. Özellikle biz bu ahengi arzuladık. Şimdi bu atlar saltanat atları olarak da tarihte geçmiş. Asya'dan gelen Arap Osmanlı coğrafyasındaki Araplarla birleşip Macaristan'ın fethiyle de o devasa ırkları alıyorlar, oluyor. Ve bugüne geliyor. Biz şu anda zaten yol bitiriyor tabirini Anadolu'da rahvana derler. Bunlar da yol bitirdiği için diyoruz. Boylu at merakımız bizi aldı. Bu yol bitirenleri araştırmaya Osmanlı'nın rahvan simgesini biz bu atlara sağlıyoruz. Ormanadan İstanbul'a gelen ticaret kervanları 40 günde İstanbul'a varır deyimi de buradan oluyor. Ben zaten sülale olarak da Katırcıoğlu, Ormanalı Katırcıoğlu sülalesinin mensubuyuz biz. Dedelerimiz atlarla geliyorlarmış. Ormana'da da İstanbul'a gönderilmek üzere, İstanbul saraylarına göndermek üzere Enif'te atlar yetiştiriliyor ve İstanbul'un fethinden sonra da bu devasa atları dedelerimiz ormana getirip götürmüş. Ormana atları da bu atlara dayanıyor. Onun için de ben özellikle araştırıyorum. Eski Osmanlı tapularında da at yetiştiricilik belgeleri var Enif'le alakalı. Kısacası rahvan at kendine ait özelliği olan ve Osmanlı'nın devasa boyuta çıkarttığı hakiki Anadolu Türk atıdır.
Koçum dikkat edin bak, hayvan güçlü. Kaptırırsınız, zapt edemezsiniz ha. Şu anda bu Türkiye'nin en eski hayvanı olduğu metro.
Kula da sevdim kula kolunu boynuma dola.
Namı değer. Arkasında durduğum metro.
Kula da sevdim kula kolunu boynuma dola.
Bozuk yaptırıyor. Türkiye'deki en ince yürüyüşün namı değer İmparatorun üstündeyim. Atını yaklaştırıp o tayın üstüne atlıyor zapt edemediği için. Poyraz gibi uçtu yakaladı diyorlar. Şu anda Poyraz sülalesi böyle. Kirlioğlu sülalesi var Serik'te. Osmanlı ailesidir bunlar. Çocukluğundan, babasından beri hep at beslerler. İnşallah bir program yaparız, isteriz yani. Ben arzularım.
Benim atım bu yerlerde eşinir aman. Ayağına değen taşlar aşınır aman.